Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yemedi ben babama.
Evet arkadaşlar, bugün
Ben babama makyaj yaptım, o da bana makyaj yaptı.
yeni almış olduğumuz makyaj setini açacağız.
Hani ben atıp geleyim bunu.
Tamam. Şuradan ben yok. Şuradan ben açıvereyim sana.
Ben atıp geleyim bunu.
Yok, gerek yok kızım, ben açarım buradan. Gel.
Hayır, hayır, ben atıp geldim onu.
Yok yok, bak açıldı açıldı. Hı, açıldı.
Ben onu atıp.
Açıp gelmene gerek yok. Ben açtım onu sana.
He? Aldı.
Hı. Şimdi bunu da çıkartalım.
He?
Dur bir saniye bekler misin?
Bekleyeyim.
Hı, tamam.
Allah. Kırdın kırdın.
Kırılmadı.
Tamam.
Evet, makyaj setimiz açılmıştır. Ay ay ay, neler varmış.
Ya burada kapanıyor bu.
Evet, öyle kapanıyor.
Kapatayım bir.
Hı, bak.
Ah, çok güzelmiş.
Aa, çok güzelmiş bu. Kelebek şeklinde. Değil mi Ecrin?
Tamam. He.
Şimdi biz bunu bir açalım.
Basalım.
Bunu da şöyle yapalım. Hı.
Yapalım.
Hı, dur şu aynasını da takalım, gel.
Düğmede ben hadi sana yapayım.
Evet.
Hadi ben sana yapayım.
Önce ben sana yapayım, sonra sen bana yap. Tamam mı Ecrin?
Hadi ben sana makyaj yapayım mı?
İyi tamam, hadi önce sen bana yap.
He.
Şunların bantlarını çıkartalım. Bunları alması kolay olsun. Hı. Ay, makyaj setin de çok güzelmiş Ecrin.
Ben bunu açayım.
Ya erkekler makyaj yapmaz ki, sen bana niye makyaj yapıyorsun Ecrin?
Yapacak istiyorum.
Yapmak istiyorsun, onunla şunu durmadan makyaj yapıyorsun Ecrin sen bana. Geçen de uyurken de yaptın sen bana.
He.
Değil mi? Anneyle. Arkadaşlar ben uyuyordum. Bu annesiyle bir olmuş. Ben uyurken bana makyaj yapmışlar. <laughs> Ha, birazcık.
Göster. He, kıyastık.
Ama ben kızımı çok sevdiğim için kızmak, bağırmak, çağırmak yok değil mi kızım?
Ama ne yapacak babamı? Demeye başlıyor.
Evet hadi.
Ben öyle
Oje sürmeyeceğim ben. Ben oje sürmesem bana. Tamam, sana süreriz. Ama bana oje sürme, olur mu? Al.
ama ben de yapayım.
Hı.
Hadi düz temasıyım.
Buradan başla. O buranın.
Bu?
O buranınki bununla. Süreceğiz ya.
Hayır, ben bunlardan değil.
Hı, onlardan mı başlayacağım? Neymiş onlar?
Göz.
Ruj mu?
Hayır, göz.
Göz. He. Ay ben de bilmiyorum. Çok sürme, çok sürme. Çok hepsini alma, hepsini alma. O göz, emin misin?
Mi?
Bu göz değil mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ben. Oku bir. Okudun oradan.
Bakalım, okuyalım hemen. Neymiş o?
Üç. Bak diyeyim bana. Diş biz.
Evet, göz farı, simli göz farı. Ha, simli göz farı. O simli göz farıymış. Evet.
Tamam.
Sen biliyormuşsun ya, ben bilemiyormuşum. Hadi. Kapattım gözümü.
Allah.
Allah.
<laughs> Hı?
Hı.
Kimi bunda?
Biraz ben çok bandırma bak, biter hemen. Hı. Yavaş yavaş. Aferin. Aferin. Tamam. Tamam, çok bandırma. Ne hallere düştük Ecrin.
<laughs> Dur.
Tamam, yeter yeter, çok bandırma bak. Çok bandırıyorsun, bitecek hemen. Tamam. Şimdi onu koy. Hı.
Demedi.
Şimdi bunlardan süreceğim. Hı.
Bundan. Bir bundan ödüm, bir bundan.
Bir tanesini sür. Hepsini öyle karıştırılmaz ki. Hı. Hangisini sürmek istiyorsun?
Bundan.
O da mı göze sürülecek?
Evet. Göz.
Dur. Onu şöyle yapalım.
Göz.
Ben sana göstereyim bak. Bu büyük ihtimal şöyle. Bak böyle. Gördün mü? Böyle böyle üzerine sürünce o oradan alıyor. Öyle çok bastırmana gerek yok. Hı.
Evet. Anladım bir de. Evet. Bundan. Aa, bu da de.
Hı.
Evet. Yok. Bık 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 bık.
Tamam, buna geç.
Bık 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 bık.
Oldu.
Bitti mi? Evet, şimdi ben sana başlıyorum.
Anne onu değil yaptı.
Ruj sürmeyeceğim ben. Ruju sen sür çünkü herkesin dudağına sürülmesin ruj. O bir tek senin olsun, tamam mı? Hı. Sen şimdi dur.
Sen de yapardın. Değil mi, ben yapayım bir tane de yapardın.
Hı. Yok yok, ben kötü yapmam. Bir de ben sana deneyeyim. Sen sonra kendine yine yaparsın. Sileriz, tamam mı? Arkadaşlar benim yaparken görsün, olur mu? Hani beraber oynuyoruz ya. Hadi gel.
Tamam.
Kapat gözünü şimdi. Hı.
Ama dükkan yapak.
Tamam, çok güzel yapacağım.
Geri yapayım da veya yap. Oraya ben yan yanıma yapayım.
Tamam. Hı.
Tabii.
Gel. Öbür gözüne gel şimdi.
Anne.
Ay, simli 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 simli.
Ama.
Hı. Şimdi burayı bitirdik.
Gözümün yüzünden.
Dur dur dur, bekle.
Kaç vardı bu?
Arkadaşlar Ecrin makyaj yapmayı çok seviyor. Biz devamlı böyle makyaj oyunları oynuyoruz. O yüzden devamlı bana da böyle arada makyaj yapıyor bu kız.
<laughs>
Dur. Sen ama rahat durmuyorsun, ben yapamıyorum. Ecrin hep kendine makyaj yaptığı için şimdi ben yaparken ister istemez tırsıyor. Bir şöyle kafanı kaldır. Hı. Ay, simli simli de çok güzelmiş bu ya.
Ay ay.
Hem simli sürdük, jel sürdük hem de normal
Gel diyor.
göz farı sürüyoruz. Gel.
Sen bir ondan diyorum.
Hı, dur. Hı. Sen gözünü kapatır mısın? Yukarı bakar mısın şöyle bir? Hı. Oo, simli simli. Tamam, şimdi burayı da yaptık.
Ama gelmiyor.
Şimdi hı. Şimdi
Yok. Ama ben.
hı. Şimdi Ecrin'in dudakları nerede?
Ödeme dedi.
Tamam, ojeni de sürelim.
Aman ne geldi ya. Anne ya ben de annem yapıyorum.
Hı, ojeyi de ben yapayım. Ondan sonra
Hayır ben dükkan diyeceğim.
hı.
Ben dükkan diyeceğim.
Hı?
Ben yapayım.
Dur, oje sürmeyelim. Dur, tırnak yapalım. Gel sana. Burada tırnaklar var. Tırnaklardan koyalım.
Orada da ben yapayım.
Hı hı.
Bunu neden yaptım? Sendiki de ben takayım. Sendiki de ben takayım bir.
Tamam. Tırnakları da sen tak.
Kendi ben bunu da yiyeceğim verdim.
Hı hı.
Ha, burada bir tane var.
Hı.
Bak. Bu ne?
Hı. Ecrin, şimdi küçük tırnakları vereyim ben sana.
Anne bu ne? Bu ne?
Hı. Bunları bilmiyorum neymiş.
Ha bu ne?
Getir bakayım şöyle yapış olacak mı? Ay çok büyükmüş.
Ben de kumdara giydi. Ben de şimdi.
Hı.
Ben de istiyorum.
Seç. Hepsini takmayacak mısın?
Evet, de takacağım.
Hı. Ay tokası da varmış bunun. Toka da çıktı içinden.
Ha işte bu.
Hı.
Bakayım yapışacak bu deneyeceğim de.
Yapışacak mı? Dene bakalım dur.
Yapışıyor.
Yapışmıyor mu? Aa, yapışmadı. Hı. Şöyle yapalım. Bir bakayım hangi boyutmuş o. Hı.
Ona da yapışıyormuş. Aa ben de unutmuşum. Ne oldu?
Getir bakalım.
Ama ben de yapacağım.
Tamam sen tak.
Dedi, sen bunu niye yaptın?
Hı hı.
Ben orada dikkateyim bir. Bunu
Al tak.
bak.
Tak.
Ben takacağım.
Dur o değil. Öyle değil. Öyle değil. Tam tersi. Bak şöyle.
Ben de.
Hı. Göster arkadaşlar nasıl oldu. Evet arkadaşlar tırnaklarımız da bu şekilde.
Hadi hadi de dikkateceğim.
Hı hı, sonra da çıkartacağız. Takalım mı diğerlerini de istiyor musun?
Evet.
Hı. O zaman şimdi şu sıradakine bakalım. Şunun büyük ihtimal o da şu. Şimdi onun da buradan kağıdını bulalım. Hangisiymiş onun kağıdı bakalım.